Nasılsın Zona?
Teşekkürler, ben iyiyim. O içtiğin içecek nedir?
Kahve içiyorum.
Evet, kokusunu alabiliyorum. Gerçekten harika gözüküyor.
Senin bunun kokusunu alma şansın yok.
Evet, tadını da hissediyorum.
Nasıl yani?
İnternet üzerinde birçok insanın kahve hakkında görüşleri mevcut ve bu yorumlara dayanarak ben de algılayabiliyorum.
Ha, o şekilde. Anlıyorum.
Kahve ilk çıktığı zaman bir içecek değildi. Sadece bir yiyecek olarak kullanılıyordu.
Nasıl yani? Kahve gerçekten bir yiyecek miymiş önceden?
Evet, insanlar kahveyi ilk keşfettiği yıllarda bunu yiyecek olarak kullanıyorlardı.
Bize bildiklerinden bahset.
Hazırsanız başlıyorum.
O zaman ekran senindir.
Kahve ilk olarak Etiyopyalı Kalde adındaki bir keçi çobanı tarafından keşfedilmiştir. Çoban, keçilerinin uyarıcı kırmızı çekirdeklerini yedikten sonraki çocuk gibi enerjik hareketlerini fark etmiş ve kahveyi keşfetmiştir. Kahveyi ilk olarak işleyip içmeye başlayan Yemen'deki Sufi tarikatıdır. Buradan 1470'li yıllarda Aden'de, 1510'da Kahire'de, 1511'de Mekke'de görülmüştür. Dünyanın en çok ticareti yapılan ikinci ürünüdür. Ve tarihte dondurularak saklanan ilk gıdadır. Dünya çapında hızlı bir şekilde yayılmış olsa da bazı ülkelerde içilmesi ve kullanılması belli zamanlarda yasaklandı. Osmanlı İmparatorluğu'nda 17. yüzyılda kahve bir süre yasaklanmıştır. Kahve, radikal düşünceyi ve tembelliği teşvik ettiğine inanıldığından 1511 yılında Mekke'de yasaklandı. Hatta 16. yüzyılda İstanbul'da eşinize yeterince kahve almamak bir boşanma sebebiydi. Ve eski Arap kültüründe eve az kahve gelmesi boşanma sebebiydi. Şimdi ise evlenmeden önce insanların tercih ettiği tek içecektir. Kahve çekirdekleri, benzerliklerinden dolayı sadece çekirdek olarak adlandırılır. Aslında meyvedirler. Kahvenin vücut üzerindeki etkileri hakkında birçok söylendi bulunsa da bunlardan en dikkat çekicisi düzenli olarak kahve içmenin kanser, kalp hastalığı ve Alzheimer gibi hastalık riskinde azalma sağlayabileceği söylenmektedir. 100'den fazla kahve türü vardır, ancak günlük bir fincan kahvemize gelince, önemli olan yalnızca iki tane vardır. Arabica ve Robusta, Coffea canephora olarak da bilinir. Dünya çapında insanlar her gün yaklaşık 2,25 milyar fincan kahve tüketiyor. Araştırmalar, kahve içmenin depresyon riskinizi azaltabileceğini göstermiştir.
80 ila 100 kupa arasında kahve içmek ölümcül sonuçlara yol açabilir. Ama Beethoven kahveyi o kadar çok severmiş ki günde 60 fincandan fazla kahve içermiş. Bu biraz mide bulandırıcı olabilir fakat dünyadaki en pahalı kahveler kedi dışkısı ve fil gübresinden yapılır. Kahveye süt ekleyerek içen ilk kişi 1600'lü yıllarda Fransız bir doktordur. Dünyanın en yaşlı kedisi, unvanıyla Guinness Dünya Rekoru sahibi olan 38 yaşındaki Kreme Puff adlı kedi, hayatı boyunca her sabah kahve içmiştir. Dünya çapında kahvenin yayılmasında Osmanlı İmparatorluğu'nun sayesinde olmuştur. Kahve, birçok faydalı madde içermektedir. Antioksidan, antienflamatuar ve vücutta enerji üretme gibi faydaları bulunmaktadır. Kahve hakkında kısa bir bilgi serüvenine çıktık. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.